Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye ara zam, ara zam, ara zam. Artık bunu demek zorundayız. Çünkü emekli beklediği zammın çok ama çok altına aldı. Şimdi emekliye ara zam nedir? Emekliye ara zam telafi edilmesi gereken ve seçim öncesi emeklinin beklediği bir zam türüdür. Emekliye ara zam demek Şubat'ta on beş bin T L'yi emekliye kazandırmak demektir. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Şubat bir nevi seçimden önceki ay ve hiçbir emeklinin memnun olmadığı, çok ama düşük bu çok düşük bulduğu, asgari ücretin çok birisinde bulduğu bu maaşın artık güncellenmesinin zorunluluğu çoktan geçmiştir. Bir an önce emekliler için gelin bu güzel adımı atalım. Emeklilere ara zamla birlikte Şubat'ta bu zamla birlikte güzel bir müjde verelim. İnanın on bin T L bir piyasa, yani bir gerçek anlamda kamuoyunda geçerliliği olmayan bir rakam. Yani suni bir rakam olarak görüyoruz. Emekliye taban maaş on beş bin, ondan sonraki maaşlar da aşamalı artmalı. Evet emekliler, sizler için bu güzel yayınlar devam edecek. Lütfen TikTok'ta, evet TikTok'ta emeklimize ara zamla ilgili bu yayınımı destekleyin, bu hesabı takip edin. Bu hesabı lütfen takip edin ve beğenin ki bütün Türkiye'de emeklinin sesi duyulsun. Haydi kardeşlerim, inanıyoruz, başaracağız.